Kurt Bey'den yuvaya. Uzay. Konuştuğumuz projenin diğer yarısı burada olamaz.
Fazla sessiz. Hatta huzurlu.
Yine de devam edelim mi?
O adresi el yazmasını boşuna şifrelemiş olamazlar Kurt Bey. Devam etmeni istiyorum.
Anlaşıldı. Uzay. Terk edilmiş bir depo burası.
Herhangi bir tehlike sinyali?
Yok. Sadece çok fazla yangın dedektörü var. Artık ne saklıyorlarsa.
Şimdilik genel bir tarama yapıyoruz o zaman. Gerekirse uzman ekipleri yollayıp inceleme başlatırız.
Anlaşıldı. Aramaya başlıyoruz. Araştırmaya başlayalım. Evraklar, transfer kayıtları, irsaliyeler, faturalar.
Burası da farklı değil.
Bendekiler birazcık farklı. Belgelerin üzerinde gizli mührü var. Ayrıca bazı satırlar karalanmış. Özellikle de alım yapan şirketin isminin olduğu alanlar.
İsmi saklanan şirket. Cevher Başkan'ın bahsettiği projeyi finanse ediyormuş.
Araştırmaya devam edelim. O kadar da sıradan bir yerde değiliz galiba. Uzay, burada şifreli bir kasa var.
Modeli?
XX345 CRB.
Kayıtlara göre bu model elektronik kontrol ünitesi sorunları yüzünden bir dönem toplatılmış.
Yani?
Yani biz bu sorunu bir çözüm olarak kullanabiliriz. Şifreli paneli kısa devre yaptırabilir misin?
Buğra, ana şalteri bulup elektrik ver. Anlaşıldı.
Rutkay Bey, ne arıyoruz burada?
Gölgesizin vaat ettiği şeyi
Gölgesizle mi konuştunuz?
bizzat tanıştım. Artık aramızda sır yok.
Burada ne var peki?
Türklerden alacağım intikam var.
Kurt Bey, bir şey buldum. Projeyi finanse eden gizli şirket. Yalçındağ Holding.
Her şey seninle başladı. Seninle bitecek oğlum. Babam.
Kurt Bey, ne görüyorsun? Paylaş.
Buradaki her şey benimle ilgili.